Yeter ulan ibine. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Nasıl bir seriye? Acaba zombi mi? Yoksa şey mi? Bunu sildim. Karakter listesinden Steve'i aldım. Steve oynayacağım cam. Yeni dünya oluştur. Kolay kolay lay lay. Kolay lay lay. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Hatta dur sesini de kısalım, şarjımı çabuk bitmesin. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Bakalım nasıl bir dünyadayım. Bu dünya seri olacaktı arkadaşlar bu arada. Yani dünyayı değiştirme ihtimalimiz var mı yok mu bilmem ama büyük bir ihtimal olmayacak. Yeter ulan ibine. Bakalım şöyle dünyamıza. Bu dünyada maden var ileride sanırım. Yok mu? Biz bu dünyada kasılırız ya. Aynen. Yeter ulan ibine. İlk önce ağaç kazarak başlayalım. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Burada maden var mı? Burada da yok ya. Of. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Ben ondan. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. 8 yeter bence. Hop. Yeter ulan. Oo, burası maden girişi mi? Oh. Yeter ulan ibine. Yeter. Tamam mıyım ben? Niye o kadar hasar verdi? Niye o kadar hasar verdi harbiden? Yeter ulan ibine.
Hemen şöyle kazalım. Arkadaşlar video dışı kasayım mı? Kasacağım ya arkadaşlar, video dışı kasacağım. En fazla 3 tane elmas yok. 3 tane elmas çok. En fazla demir eşyalar yaparım. Bir de demir gözlük yaparım. Öyle şey kasayım. Demir eşyalar dediğim balta falan yok. Yeter ulan ibine. Bundan inek çıkıyor. İnek var mesela arkadaşlar, alalım. Yeter ulan ibine. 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 Aa, o ne? Bir dakika. Ne koydum ya? Bu ne? Ben oyunumu güncelledim lan. Sen neysin? Mükemmel bir göbeksin. Ama burada sizden çok var o zaman. Sanırsam saldırıyormuş bir şey. Kesin iki kişi de saldırıyormuştum ben ya. Ben niye bunlara saldırdım ki şimdi? Gerçi çok çabuk öldüler ki vuruşta. Aha, bu da oğullarıymış. Aman. Bence bu kadar yeter, bir tane daha gerek yok. Yeter ulan ibine. O neymiş? O inek et. Kaç taneymiş? Bir taneymiş, bir tane. Tamam, inek eti mi inek eti kardeşim. Şurada sanırım deniz vardı. Yeter ulan ibine. Aa, ileride normal alan var diyecekken burada şey var. Ha, küçük bir maden, maden mi de değil, yarık. Yeter ulan Şimdi bu sonsuza kadar sürecek değil mi? Kömür buluyorsun, 10.000 tane buluyorsun. Oo. Oo. Patla bakayım sen orada. Oha ama. Oha ya. Yeter ulan ibine. Oha ama yani. Buradan. Yeter ulan ibine. Ha, geldim ben buraya. Hatırladım. Ya şimdi 2 saat tekrar onunla yapmaya uğraşacağız ya. Çok kötü bir şey. Ya bak şu anda öldüm ya şu an. Belli etmeden çok sinir oldum var ya. Şu anda arkadan sövüyorum ben. Yeter ulan ibine. Bir daha da bulamayız ki orayı. Yok, imkansız. İmkanı yok. İmkanı yok ya. Yeter ulan ibine. Hatta ben arkadaşlar değiştiriyorum ben dünyayı. Yeter ulan. Zaten birkaç dakika sonra no. Stand, stand. Nasıl yes, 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 yes.
S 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 S. Ya gitmiş nerede? Aa, bunu sandık al. Neredeymiş bunu sandık? Ha? İhtiyacım olan şeyleri verdi lan tam. İhtiyacım olan şeyleri verdi. Seni alalım, seni alalım, seni alalım, seni alalım. Seni alalım. İyi. Bir de sandığı. Bir de sandığı alacağım. Yeter ulan ibine. Direkt meşaleleri de alalım. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter, yeter ulan ibine. Kaska Felix Navi. Aa, şuralarda maden var, tamam. Arkadaşlar X-ray'i gördünüz mü? Azıcık X-ray oldu. Şuralarda maden vardı, gördüm. Nikolas. Nikolazi. Bak şeyler de geliyor. Bu Minecraft serisi. Dünya bok gibi. Nikolazi. Sovyata hayabo yattın atın. Adın adın hu. Adına hu adına hu. Nikolazi. Sovyata bayabo. Atın atın atın. Hu. Bak burada aha tavuk. Çıkın. Çıkınları avlıyoruz. Çıkın SMP'ye giriyoruz. Çıkınları Çıkın SMP'ye giriyoruz. Çıkınları avlıyoruz. Çıkın SMP'ye giriyoruz. Nikolazi. Sovyata bayabo. Atın atın atın. Hu atın atın. Ay, inek var. Ya. Evet. Kaç tane verdim? Bir tane. Canın sağ olsun. Nikolazi. Spy.
O aşağı düşeceğim. Ben burada öldüm ya. Hatta direkt arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya, var ya senden tiksiniyorum. Tiksiniyorum. Nikolazi. Tabii ya, ayarlara girdim. Ayarlardan kolayı huzurla yapacağım. Şeyler canavarlar gelmesin. Buradan nasıl aşağıya doğru ineceğim? Yeter ulan ibine. Aşağıya düşseydim olacak gidelim. Yeter ulan ibine. Biz buraya düşsem ölmem değil mi? Ölmedim. Bir de oraya düşseydim. Arkadaşlar madenden çıktım. Sonra şey yapacağım, kolay yapacağım bu arada. Hep böyle kalmayacak. Nikolazi. Tabaya bu attın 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 ho adına ho adına ho. Bundaki ne demir iyi. Bu bölüm 3 tane elmas şey bulmamız lazım. Yeter ulan ibine. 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 Nikolazi Slaviata baya boy attın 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 adına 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 Yeter ulan ibine. Bunları kazmayla şey yapmak için aldım. Kova. Yeter ulan. Kaç tane demirim kaldı? 4 tane demirim kalmış. 4 tane de hiçbir şey yapmayacağım. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Bir elimde boş bırakacağım. Ama ben acıkmışımdır. Doğru şeyde acıkmıyorsun. Yeter ulan ibine. Sen sizi çıkar. Aa, benim haritam var. Yeter ulan. Acaba biz nasıl çıkacağız? Olmadı elmas tutup şeye gidersin. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Şurada hemen. Yeter ulan ibine. Aa, yeter ulan ibine. Aa, şuradan çıkarım yukarı. İbi. Bunlar kim be ya? Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Ama bak burada şeymiş mesela. İnni kalasi, inni klasi, inni klasi, inni klasi, inni klasi, inni klasi, klasi, kala. Oo. Glazi, glazi, Slovakia, Yeter ulan ibine. Yani yeter ulan ibine. Yeter şu anda, yeter ulan ibine. Nerede şartılırım lan benimki oluyor. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan yetine. Nikolazi Nikolazi Nikolazi. Nikolazi. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Yeter ulan.
Yeter ulan ibine. Çıktık arkadaşlar. Bir elmas bulamadan çıktık. En az 3 elmas bulmamız gerekiyordu. Şöyle orman yangını başlatalım. Orman yangını araştırdık. Sıçrasın hemen. Sıçradı mı şu önce? Şu ağacı biliyorsun acaba tamam. Ama ben şurada örümcek. Yeter ulan ibine. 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 3 tane elmas bulup obsidian Nether'a gideceğim, bu kadar mı zor ya? Çok şarj 8. Orman yangını başlatalım. Çok pis yandı. Yeter. Yeter ulan ibine. Hemen haritayı oluşturacağım ve su dilimi atacağım. Yeter ulan ibin. Bakalım. Ben bunu hemen su dilimi atacağım. Bu tarafa doğru yolum var o zaman. Kalasi, kalasi.
Arkadaşlar, ağaç toplayacağım. Çevireceğim, sonra video bitecek. Bu bizim artık şeyimiz. Artık serimiz. Hep bu dünyada oynayacağız. Arkadaşlar, yarın Bedwars videoları gelir. Evet, gelir. İnşallah bugünkü kadar sinirlenmeyiz. O zaman saat 5 gibi gireceğiz arkadaşlar Bedwars'a. 5 gibi botlar giriyor çünkü. Yeter ulan ibine. Şimdi ağaç toplayıp onları şeye dönüştürüp videoyu bitireceğim. Bu kadar. Sonraki bölümde 3 tane elmas bulmayı hedefleyeceğim. Ve sonra su birikintisi bulup lavları koyacağım, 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 koyacağım. Ve yeter ulan ibine, ikisi tek odun. Bence yeter ikisi tek odun. Yeter ulan ibine. Yeter ulan ibine. Ibine. Yeter ulan ibine. Tamam arkadaşlar, burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi bay bay. Büyük bir ihtimal bir daha video çekmem. Yani bir daha dedim, bugün video çekmem. Saat kaç olmuş? Baksan saat 9'u.